Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sukuleyiniz Leyla. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Soğuk, çok soğuk. Ee, Mart e, kapıdan baktırdı. Kazmayı küreği <laughs> yaktırdı. Gerçekten çok soğuk bir Mart ayı geçiriyoruz. Türkiye genelinde zirai don var. Bu hafta kargolarımı hiçbirini çıkartmıyorum arkadaşlar. Ee, sosyal medya hesaplarımdan duyurdum ama buradan da söyleyelim. E, benden alışveriş yapan arkadaşlar da bu şekilde duymuş olsun. Ama e, dışarısı soğuk ama gördüğünüz gibi sukulentlerimiz rengarenk, çok güzel arkadaşlar. E, çok güzel bir şekilde kızarıyorlar. Bu oda benim soğuk olduğu için e, soba yanmayan, benim ev sobalı ve burası ısıtılmayan bir oda arkadaşlar. Burada gayet mutlu bir şekilde yaşayıp gidiyor kızlarım benim. Şimdi yeni özel türlerimiz geldi. Bu çekimi onlara ayıracağım arkadaşlar. Sizlerle özel türlerimi tanıştıracağım ve bu akşam Instagram hesabım Sukuley'den paylaşacağım saat sekiz gibi. Umarım yetiştirebilirim fiyatlandırmayı. Resimlerini çektim. Biraz üşüsem de başardım. E, sosyal medya kullanıyorsanız eğer siz de e, Sukuley Leyla Gürsoy parantez Zehra hesabımdan beni takibe alabilirsiniz. Hadi şimdi e, Bismillah diyelim ve başlayalım arkadaşlar. E, bu yeni gelen türleri göstermeden önce giden haftanın bir iki özel türü var. E, çok güzel, onların satışını gerçekleştirdim. Bakın iki tane Laoi otuz kalmış arkadaşlar. Bu çok talep gördü. Ee, neydi? Dark Vader var arkadaşlar. Bu yeşil olduğu için çok fazla satılmadı ama iki gün sonra bu kızardığında ben bunun çok güzel bir şekilde satılacağına inanıyorum. Ben çiçekleri rahat gösterebilmem için kameramı biraz daha kaldırmam gerekiyor. Ama kalkmıyor. Aşağıdan kaldırmam gerekiyor. Neyse, bu şekilde devam edeyim. Evet, bu akşam satışa çıkacak özel türlerimi şöyle Bismillah diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Şöyle Echeveria moblemiz var. Şöyle gösterelim. Ee, burası ışığa doğru mu bakıyor acaba? Hmm, hemen ben bir konum değiştireceğim.
Evet arkadaşlar, burası daha güzel oldu. E, pencereden ışık vurduğu için çiçeklerin renklerini tam olarak göremeyecektik. Burayı da bu ara dün toparladım, yerleştirdim. Evet, bir adet Echeveria e, noblemiz var. Arkadaşlar, özel bir tür, özel bir Echeveria. Evet, bir adet Echeveria Neon Brokers, ismini tam telaffuz edemeyebilirim. Gördüğünüz gibi on üçlük saksıda kocaman devasal bir şey ve özel bir tür. Benim olsaydı göbeğini de oyardım ben bunun. <laughs> Evet, bir adet de bu arkadaşımızdan var. Evet, bu tarafa geçeyim derken düşürdüm. Bir adet Laoi'miz var. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Laoi gerçekten çok güzel bir tür. Evet, bir tane Pakfaktum gillerden ismini görebiliyorsunuz. Ofiverum Mostane Pink. Evet, bir adet de bu arkadaşımızdan var. Ee, bir adet, bakın bunun ismini yazmamışım. Hmm, hatırlayamayacağım şu anda. Gerçekten bir tek bunun ismini yazmamışım. Hepsini isimle, isimlendirmiştim aslında. Evet, bir adet de bu arkadaşımızdan var. İsimler hepsi birden gerçekten beynim almıyor. Evet. Meşhur güzelimiz gül formunda. Lovely Rose arkadaşlar. Hap şu geliyordu da. <laughs> Grapto. Yapraktan çok güzel üretilebiliyor. Ben yatırdım yaprakları. Arkadaşlar, yerim olsa bunu da kendime alıp inanın yatırırdım. Bu kendi üretimimiz Grapto Douglas var arkadaşlar. Sadece bir tane üç kafalı, gördüğünüz gibi çok güzel renk alan bir tür. Bunun bebeği de vardı bende. Onun rengi ne alemde onu gösterecektim ama şu anda karışıklıktan göremiyorum. Evet. Ee, Echeveria Roundrops var arkadaşlar. Çok güzel. Şuna bakar mısınız? O kadar güzel renk almış ki muhteşem ötesi bir şey olmuş. Evet, sıramızı bozmayalım.
Ee, Echeveria Pacpiride arkadaşlar. Özel bir türümüz. <laughs> İsimleri <laughs> inşallah güzel söylüyorumdur. <laughs> Ay Allah'ım inşallah maşallah. Evet, güzel türlerimize maşallah arkadaşlar. Evet, bu aralar trend e, özel türler. Biz de ona göre e, hareket ediyoruz. Artık klasik türleri satamıyoruz. Bakın arkadaşlar, sedum bronzemiz var. Bakın bakın, bak garibim. <laughs> Allah'ım ya, o kadar vefalıdır ki, o kadar vefalıdır ki. Her sukulent severin evinde mutlaka sedum bronzesi, e, petalum paraguayense'si olmak zorunda bence. Ama bence. Ama şimdi bunlara hiç ama hiç bakan yok. E, hatrını soran yok. Özel türde özel tür arkadaşlar. E, çok büyük paralar da ödeniyor yani özel türlere. Özel tür dedim mi sukulent severler kesenin ağzını açıyor arkadaşlar. Hadi bakalım bu akşam da hmm, bana açın kesenin ağzını. Paracıkları kazanalım. <laughs> Echeveria Brown Rose arkadaşlar. Bakın. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Yanaklar kızarmış. Allıklar sürülmüş. Evet. Bir adet de bu arkadaştan var. Ee, şimdi özel bir tür olan yine Grapto Basful. Böyle. Yapraktan oluyor biliyorsunuz graptolar. Bu miniklerden alıp üretim yapabilirsiniz. Ee, bunlardan e, stok e, Grapto Basful bir, iki, üç, e, dört, dört adet arkadaşlar. E, Echeveria Arze Kore denilmiş. Evet, bir de Kore sukulentlerimiz var. Paramız olsa da Kore'ye gitsek. E, kaç adet mevcut arkadaşlar? dört adet e, stoklarda mevcut. Akşam satışa çıkartıyoruz. Lütfen Instagram Sukule'yi takibi alın. Evet, Echeveria Pallida. Ben bunu çok sevdim. Bundan e, sipariş verdik. Yine gelecek galiba. E, Echeveria Pallida'mız e, stok iki tane arkadaşlar. Evet. Bunu da kenara alalım. E, Grapto Sanyatve.
Yine özel bir türümüz. Şöyle bakın güzelliğe. Bundan da kendi saksılarıma bir tane dikip e, yaprak yatırmak istiyorum. iki, dört, altı, yedi adet var stokta arkadaşlar. Grapto, Sanyak ve Mis. Şimdi sırada ne var? Ha, şunu göstermedim ben. iki, dört, beş adet Graptofilat variegata. Şu şekilde bir yine Kore yazan bir türümüz var. Sedeveria Harry Butter diyelim diye okuyalım. Bu şekilde bir Sedeveriyamız var. Bu Sedeveria Sedum Burotto gibi çok güzel bir şekilde salkım saçak büyüyor. Benim e, bir zamanlar vardı bu sukulentten. Gerçekten bir daha da hiç zaten artık benim ana sukulentim maalesef olmuyor arkadaşlar. Satış yaptığımdan beridir. Ek varyasyonumuz var. iki adet yavrulu. Suyon da yine özel bir tür ve bayağı pahalıya satılıyor arkadaşlar. Evet, suyonlarımızı da kenara bırakalım. Ee, buna bayıldım. Yani buna bayıldım. Hatta satışa koymayacaktım bunu. Ee, kendi saksıma dikecektim. Hmm. Ama söz verildi. Bana bir adet gönderilecekmiş. Dur bakalım. Echeveria Kirov. E, Google'de resmine baktığınızda o kadar güzel formu var ki böyle e, anlatamam. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Kamerayı iyi ki bu tarafa getirmişim. Oradan pencereden ışık vuruyor. Ee, güzel göstermiyor. Herhalde orada şey e, aynı Mardi Gras'lara böyle aşkla baktığım için her gün onlarla aşk yaşıyorum arkadaşlar. Uzun zamandır istediğim bir tür. Onlar satışta değil bu arada, satmıyorum. Bunu da yine çok sevdim. Ee, şahsen koleksiyonuma eklemek isterim. Sanki koleksiyonum da koleksiyon oluyor da e, <laughs> biraz durduktan sonra hevesim geçince satıyorum. E, Mabina Silver Star arkadaşlar bir adet satışta. Çok güzel değil mi? Acaba kızarıyor mu? Bunun Google resmine hiç bakmadım. E, bilmiyorum. Sonra neyimiz var? E, Echeveria Lowellite.
Light bir e, yani diyete uygun diyet yapan arkadaşlar bu sukulenti <laughs> ay, <laughs> ay iğrençti. <laughs> Ay, onu söyleyen gitti. <laughs> Onu söyleyen yok arkadaşlar. Ben yanlış okuyabilirim. Bakın ismini size göstereyim. Benim yabancı dilim, lisanım hiç olmadığı için arkadaşlar okumakta ve söylemekte zorlanıyorum. Yani bunda evet. Bu şekilde bir türümüz var. Sonra bir adet Echeveria kupitimiz var. Ay ben size kupit bebeklerini göstersem mi acaba? O kadar güzel bebek yaptı ki benim kupit yapraklar. Ama çok güzel. Ama çok güzel. Ama muhteşem. Ama çok güzel. Ama <laughs> ama güzel işte arkadaşlar. Evet şimdi e, süperstarımıza geçiyoruz. E, ve ismini unuttum. Hayda. <laughs> First Lady. Heh arkadaşlar. Echeveria First Lady. Ee, kaç tane? Bakayım. Ee, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane şu anda. Daha sipariş verdik gelecek. Ee, üç tanesi satıldı. Ee, bakın Google'den resmine bir bakın bunun. Bayılacaksınız. Ateş, ateş atıyor böyle. Resmen ateş atıyor. Echeveria First Lady'miz dokuzluk saksılarda satışta. Hadi arkadaşlar paraya kıyıyorsunuz ve bu akşam bu First Lady'leri bitiriyoruz. <laughs> Dün paylaşım yaptım. Ee, Salı pazarına gidip e, paralarınızı harcamayın. Ee, evdeki erişteleri pişirin. Satış yapacağım diye. Ay herkes çiçekleri yanlış okumaktan dolayı. Ya ben mi yanlış ifade ettim diye düşünüyorum ama hayır. Herkes çiçekleri pazara götüreceğimi <laughs> anlamış. Ee, hangi salı pazarına götürüyorsunuz? Ay ben öyle demek istememiştim aslında. Hani pazarda paraları harcamayın. Evdeki eriştelerden bulgur pilavı falan yapalım. Bu hafta sukulent alalım demek istemiştim ama bazı arkadaşlar anladı, bazı arkadaşlar anlamadı. Evet arkadaşlar, bugün salı, birçok ilde salı pazarı vardır. Pazarda çok parayı harcamıyoruz ve akşam sukulent satın alıyoruz. Ay yoruldum. <laughs> Yüreğim tükendi vallahi. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, beğenilerinizi, yorumlarınızı e, ihmal etmeyelim lütfen. Ee, yani kanalımıza destek olsun. Teşekkür ediyorum. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın. Şöyle yapalım. Bay bay. <laughs>